Orayı kanımızın son Ey dönmeler!
Bekliyor. Efendim. Efendim. <laughs> Bak birbirimizi reportluyorduk ya Twitch'e. <laughs> Kafası çıplak yayın açmış diye. İyi ban yeme. Bit gelecekse sallarım. <laughs>
Oynayacağım bu.
Serseri ya. İsrail karşıtı gösteride protestocular İsrail bayrağı yedi. <laughs> Siktir. <laughs> Abi
9. gününde de devam ediyor. Hatta
<laughs> nasıl ileri ya? Türkiye'de var mıymış? Aa. <laughs> İnanmıyorum.
Bizim başımız kel mi?
Kel hocam.
Kel hocam.
<laughs> Bunu alabilirim.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs>
Öpeyim babacığım.
Öp bakalım al.
Baba, piyanonun iyi geçtiğine inanmıyorsan böyle mi yapman lazım?
Ne yap?
Dikkat et, elini kolunu kırdırma.
Çünkü terörist güzellemeyi sever.
Düzeltmeye imkanı yoksa diliyle düzeltecek.
<laughs> Tam da üstünde ha. Tam da Abdurrahman'ın üstünde. Akşam yürü be. <laughs>